Arkadaşlar L PARK'tan çıkarken bu şekilde yavaşça duruyoruz. Etrafımızı kontrol ediyoruz. Sol tarafımızı kontrol ettikten sonra tam sağ şeridimize giriyoruz. Aynen. Sağ şeritten kasise kadar gittikten sonra sol sinyal, kasisten sonra orta şeride yavaş yavaş giriyoruz.
Adam bize vuracak ya.
Adadan sola dönüş yapıyoruz. Sağ sinyalimizi veriyoruz. Orta şeride doğru giriyoruz. Orta şeride girdik. İlerlerken bakıyoruz. Hangi çarpı boşsa yokuş kalkışta oraya giriyoruz. Sağ sinyalimizi verdik. Yokuş kalkışa doğru yavaşça girmeye başlıyoruz. Evet. Çarpının üzerinde duruyoruz. Çarpının üzerinde duruyoruz. Durduk. Sol sinyalimizi veriyoruz. Şimdi tek yapmamız gereken debriyajımızı hafif titremeye getirmek. Tamam. Freni bırakıyoruz. 2 saniye bekliyoruz. Ve aracımız bu şekilde kalkıp ilerlemeye devam ederken sol sinyalimizi verdiğimiz için yavaş yavaş sol şeridi kontrol ederek kontrol ediyoruz. Girmeye başlayacağız kontrollü biçimde. Bu şekilde yavaş yavaş orta şeridimize giriyoruz.